Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kurbanlık hayvan evvela ya inek cinsi olacak, iki yaşını doldurmuş olacak, yukarı yaşın sınırı yok. Veya koyun cinsi olacak, keçi de buna dahil, yaşını doldurmuş olacak. Yukarısının zararı yok. üç yaşında, dört yaşında, beş yaşında olabilir. Kesinlikle sağlıklı hayvanlardan olacak. Şimdiki yaşadığımız çağın imkanlarından bir hayvanların nüfus kağıtları var, sağlık raporları var. Bunlara dikkat edilen bir hayvan olacak. Bir koyunu bir Müslüman kesebilir. Bir ineği bir Müslüman kesebilir, iki kişi kesebilir, üç kişi kesebilir, dört kişi kesebilir, beş kişi kesebilir, altı kişi kesebilir, yedi kişi kesebilir. Kim nasıl istiyorsa. Koyun kaç kilo gelirse gelsin, yaşı doldurulduysa önemli değil. İnek kaç kilo gelirse gelsin, yirmi dört ayı doldurduysa önemli değil. Ama biz yedi kişiyiz, evimize fazla et gelsin istiyor da bir tonluk bir hayvan kesiyorsak olur, hiçbir zararı yok. Bu hayvan beş kişi anca olur sözü doğru değil. dört kişi anca olur sözü doğru değil. Yani biz ellişer kilo et alacağız diye hesabımız yoktu ki. İbadet yapıyoruz. Önemli olan burada hayvanın kanının akıtılması besmele ile uygun bir şekilde. İbadet eden ortakların oraya ortak olması önemli. Mesela Kurban Bayramı'nda kurban kesmek için bir kişi katılıyor. Öbürü akika kurbanı katılıyor olabilir. Adak kurbanı katıyor, hissesini alıp gidecek olabilir. Ama bu inek çok güzel, bunda hissemi kaçırmayayım, güzel et alırım bundan diye katılsa birisi, o kurban olduğu gibi gider. Diğer ortakların hissesi de gider. Müslüman ortaklar, ibadet yapmak isteyen ortaklar katılmalıdır. Hayvan kesilirken eziyet edilmemesi Allah'ın emri, şeriatımızın emridir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Allah yaptığınız işi güzel yapmanızı ister. Hayvanı keserken ona eziyet etmemenizi ister. Allah-u Teala'nın muradı bu bizden. Ondan sonra etler, büyükbaş hayvan ortak yapılıyorsa her şeyi kesinlikle, mesela dört kişi ortaksa her şey tam dörde bölünmeli hayvanda. Ben ciğerlerini alayım siz gerisini alın gibi taksimat olmamalı. Kafayı mesela dört kişi, dört kişi, yedi kişi, yedi kişi bölecekler. Taksimat adil bir şekilde olacak. En ideali en tartılıp yedi hisse veya dört hisse, üç hisse neyse yapıldıktan sonra kura ile almak en güzelidir. Kimsenin e, bir hakkı hukuk kalmasın. Müslüman bir kasaba kestirilmesini özellikle tavsiye ederiz. Çünkü kurban keseceğiz diye hayvana eziyet etmemiz yanlış olur. E, mübarek bayram gününde bir ibadet üzerinden vebale girmiş oluruz. Hayvanın Kullanmadığımız, evde kullanmayacağımız derisi ve benzeri e, ilave bölümlerini, sakatatını kullanabilecek birine sadaka verirsek sevabın içinden bir sevap daha üretmiş oluruz. E, din hizmeti yapan, şeriatımıza hizmet eden, gençlik yetiştiren kurumlara, özellikle camilere derisiydi vesairesi neyi istiyorlarsa vermekte büyük bir hayır var. Bunu ihmal etmemeliyiz. Bayram, Kurban Bayramı hayvanında pahalı alsak daha mı sevap kazanırız? Ucuz hayvanı pahalı alırsak, kandırılırsak, kazıklanırsak bundan sevap kazanamayız. Mümin kazıklanarak sevap kazanamaz. Ama hak ettiği etin kilosu belli bu ülkede. Hayvanların fiyatı belli. Bu hayvan büyük hayvan. Mesela bir camış hayvanını kesiyoruz, manda kesiyoruz. Pahalı bir hayvan. E, hakkını veriyoruz. Özellikle kandırılmanın sevabı yok. Ama hayvan ne kadar ağır olursa elbette o kadar fazla bedel ödediğimiz için inşallah sevabı da o kadar fazla olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.